Konuyu biraz Mac'ten uzaklaştıralım. RTX 5070 hakkında ne düşünüyorsun? 4090 ile aynı oyun performansı vermesi çok iyi gözüküyor. Aynı oyun performansını veriyor dedi Nvidia'nın CEO'su ama orada DLSS performansını katarak yaptı. Ha tabii DLSS de o kadar kötü bir şey değil. Ben mesela geçmişte DLSS ile oyun oynadığımda ya iyice içine girip böyle kare aramadığın sürece bakıyorsun böyle lan DLSS nereyi bulanıklaştırmış falan demediğin sürece o uzaktan oynarken fark etmiyorsun. Yalan yok. Yani ben genelde DLSS 3'ün quality modunda oynadığım zaman öyle çok bir şey görmüyordum. Ha tabii dediğim gibi dibe girersen görürsün. DLSS 4'te de işte 4090 oyun performansını yakalaması gayet güzel. Neden olmasın? Ama galiba insanların bir kısmı bu 12 GB olmasını eleştirmiş. 12 GB VRAM az demişler. Bilmiyorum siz ne düşünürsünüz ama ya bu şey olarak hani 550 dolarlık kart çıkarmışlar, o kadar da olsun diye. DLSS 4 ile adamlar 1600 dolarlık kart performansını vermiş. Doğru ama işte orada böyle kelime oyunu yapıyorlar yani. <laughs> Bir şeyi sunuma çıkarken hisselerin yükselmesi için abi. Oyun nasıl